üç yüz doksanı bayan. Bolu'da da bizim, bakıyorum içimizde bir bayan muhtar var. Tabii Türkiye genelinde on altı tane ilde hiç bayan muhtar. yüz elli altı bin. yüz elli altı bin aday ama her ne şekilde olursa olsun muhtarlık önemli bir görev, bir devlet. Toplantıda öyle tahmin ediyorum, arzu ettiğimiz sonuçları almış olacağız. İsterseniz daire notumuzu alalım, mutlaka ilgili müdüre görüşelim ve bunun
Toplantımızın amacı ise muhtarlarımız mahallesi ile ilgili sorunlarını ifade etsinler. İlgili müdürlerimiz de bunları not alıp çözüm önerilerini sunsunlar deyip e, bir araya geldik. Bizler de bu Muhtarlık İşleri Müdürlüğü olarak da bizler de bu işlerin takipçisi olacağız. Burada kesinlikle şuna dikkat edelim ki birbirimizi kırmadan bu sorunları nasıl çözebiliriz? Bunun çabası içinde olacağız.
Ama biz istedik ki Bolu'yu beraber yöneteceksek, Bolu'da bir yere gelmek istiyorsak bunu önce kendi aramızda iç içe bir görüşelim. Birbirimizi bir tanıyalım. Yeni seçilen müdürlerimiz var, gelenler var. Arkadaşlara telefon numaralarını e, şey yapsınlar, ver, verirlerse biz birbirimize ulaşmada daha iyi kolaylık sağlarız. Bolu'yu estetik bir hale getirmemiz lazım. Yani bizim derdimiz e, burada hani karşılıklı e, birbirimizin açığını bulmak değil ama e, Bolu'da yapılan işleri de bir yerde böyle görsel hale getirmek. Bizim düşüncemiz buydu. Bunun için e, bir araya gelmemizi sağladı sağ olsun. Hayri Bey de buna ön, öncülük yaptı. E, bizim beklentilerimiz sizden e, biraz daha itinayla Bolu'yu bir yere getirebilmek, getirmek. E, onun için sizlerden e, bu konuda yardım istiyoruz. Birlikte bu işleri çözmek istiyoruz. Toplantımızın amacı buydu. Hayri Bey de zaten baştan bahsetti.
Toplantı usulü gereği sizler taleplerinizi bize ileteceksiniz. Bizler daire müdürleri arkadaşlarımız notlarını alacaklar. Ve biz bu noktada neler yapabiliriz? Belki önce dernek başkanı arkadaşlarımızla oturup konuşacağız. Belki tekrar ikinci bir toplantı ki gündem maddemizde var. Oluşturacağız. O toplantıda talepleriniz neler olmuş, bu taleplerle ilgili bu süre içerisinde neler yapılmış bir değerlendirmeyi gerçekleştireceğiz ve bir seri toplantılar halinde bu çalışmalarımız yürüyecek.